Evet millet, doğruda açılar soru çözümüyle tekrar karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar doğruda açılardan soru çözümü yapacağız hızlı bir şekilde. Böylece bu konuyu bitireceğiz. Kolay bir konu zaten biliyorsunuz. Soru çözümüyle beraber son noktayı koyacağız arkadaşlar. Şimdi açalım hemen sorularımızı. Birinci sorumuz ne diyor? Tümler iki açıdan biri diğerinin 3 katından 20 fazla. O zaman ben şöyle yapıyorum. Birinciye x diyorum. İkinciye de biliyorum tümler açılar birbirini 90'a tamamladığı için 90 eksi x diyorum. Öbürüne y demiyorum arkadaşlar. Ne kadar fazla değişken kullanırsanız çözmek o kadar zor olur. Ben mümkün olduğu kadar az değişken kullanma adına birine x diğerine 90 eksi x dedim. Şimdi diyor ki biri diğerinin 3 katından 20 fazla. O zaman şu eşittir olsun. 90 eksi x eşittir olsun. Öbürünün 3 katı 3x, 20 fazlası 20. Denklem bu arkadaşlar. Eksi x'i çağır buraya, artı x, artı 20'yi karşıya çağır, eksi 20. 90'dan 20 çıktı 70 eşittir. 3x 1x daha 4x oldu arkadaşlar. Şimdi bu açılardan büyük olan kaç derecedir diyor. O halde x eşittir ne yapıyor arkadaşlar? 70 bölü 4 derece, yani 35 bölü 2 derece yapıyor. Biz nesini bulacağız? Büyük olan açı. O halde 90 eksi 35 bölü 2'den 180 eksi 35 145 bölü 2 derece, yani 72,5 dereceymiş arkadaşlar. Evet. İkinci sorumuz. Arkadaşlar doğruda açılarda kuraldır. Yarım kalan doğrular uzatılmak zorunda. O halde şunu uzatıyorum. Bakın şöyle. Şunu da şöyle uzatayım. Evet. Uzadı. O halde şurası 110 ise yöndeşlikten burası da 110'dur arkadaşlar. Buradan içeri geçin. Bütünlerden nedir burası? 70. Şuradan bütünlerden içeri geçin nedir burası? 80. Bakın burası nedir? Yarım yay. Yani 180 derece. 80, 70 daha 150. Buraya ne kaldı arkadaşlar? 30 derece. Yani 80, 70, 70 artı 80 derece eşittir 150. 180'den de üçgenin iç açıları toplamı 180'den de 150'yi çıkarınca x açımız 30 derece olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Diğer bir sorumuz yine yarım kalan açıları uzatıyorum, izle. Evet, şöyle uzattım. Şimdi burası x ise şurası da yöndeşlikten nedir arkadaşlar? X'tir. Peki hemen şunu içeriye taşıyalım. 180 eksi x burası. Hemen şunu içeriye taşıyalım. Ya da istersen şöyle de yapabiliriz. Şu alttan şöyle birleştirelim arkadaşlar. Değil mi? Böyle de olabilir. Şimdi burası x ise, gerçi aynı şey oluyor gördüğünüz gibi. Burası x ise burası 180 eksi x. Üçgende bir dış ya da neyse şuradan gidelim. Şurası 180 eksi y. O halde 180 eksi x artı 180 Eksi y artı 50, yani şu, şu ve şu. Üçünün toplamı 180'den. Şunu bir yazalım arkadaşlar. 50 derece. Şu bir tanesi birbirini götürdü. Eksi x, eksi y. X'ini topladım 230, öbür tarafa attım. Eksi 230. Buradan da x artı y'yi ne buldum arkadaşlar? 230. Hemen şunun altına x artı y yazdım. 230'u. Taraf tarafa bir topladım. Şunlar birbirini tokatladı. 2x eşittir 240 oldu. Buradan da x eşittir 120 derece olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir numara yok arkadaşlar. Peki diğer sorumuz. Şimdi bakın şurada bir z'miz var. Bakın. O zaman şurası iç tersten z'den 70 derece. Peki ikisini topladım 110. Buraya ne kaldı arkadaşlar? Tekrar 70. Bu da bunun bütünleri olduğuna göre 180'den 70'i çıkarıverdim. Al sana 110 derece bizim x'imiz arkadaşlar. Peki 5. sorumuz. Şimdi arkadaşlar bir sürü paralellik var. Şunlar birbirine paralel, bunlar birbirine paralel. Peki şuradan devam edelim. 160 ise şu onun karşı durumlu açısı birbirini 180'e tamamlıyor. O yüzden 20. O halde şu yandan baktığımızda bakın şöyle çevireyim isterseniz. Şöyle yandan baktığınızda şununla şu yöndeş oluyor. Tekrar 20 derece. Sonra tekrar çeviriyorum. Burası 20 ise arkadaşlar şu da onun Z kuralına göre bakın Z kuralına göre iç tersten dolayı x'imiz ne oluyor? 20 derece olarak karşımıza çıkıyor. Bu kadar basit. Altıncı sorumuz arkadaşlar, yarım kalan doğruları uzatalım. Hadi uzattık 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 uzattık. Uzattık uzattık uzattık. Peki başlıyorum. 20 ise 120 ise şuraya ne kaldı arkadaşlar? 60. Peki şurası nedir? 20. Ta Z kuralından şu şuraya çıkıyor. Bakın şöyle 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 Z kuralından burası 20 oluyor. Üçgen iç açılarından x artı 20 artı 60 derece eşittir 180 derece. Buradan x eşittir şu 80. Karşıya şutladım. Eksi 80'den 100 derece olarak karşıma geliyor arkadaşlar. Yine bir başka sorumuz. AB AK eşitmiş. Yani şurada bir ikizkenar üçgenlik söz konusu. 180'den şunu çıkaralım. 180 eksi 3x artı 10 dedim. Eksi etki ettim. 180 eksi 3x eksi 10'dan. Burası 170 eksi 3x'miş şurası. 170 eksi 3x. İkizkenar açı olduğu için bu da buna eşit. Üçgen olduğu için 170 eksi 3x. Peki arkadaşlar şunu biliyorum ben. Bu, bu ve bu. Bu üçünün toplamı 180. 170 eksi 3x artı 170 eksi 3x artı y eşittir 180. Peki topla 200 340. Karşıya şutla eksi 340'tan eksi 160. Eksi 3x, eksi 3x, eksi 6x yaptı. Onları toplayıverelim. Artı y. Buradan eksiyle çarparsam 6x eksi y eşittir 160'mış. Bunu biliyoruz. Peki başka neyi biliyoruz? Başka şunu biliyoruz arkadaşlar. Z kuralından şu şuraya iner değil mi? Yani burası da 170 eksi 3x.
Peki o halde ne yapalım arkadaşlar? Hatta iç tersten şu da şuraya mı çıkar? Şuraya. 2x eksi 10. Burada şu ikisi bakın Z kuralından 170 eksi 3x eşitmiş 2x eksi 10. Çağır bunu buraya. Eksi 3x buraya al. Artı 3x'ten 5x. Eksi 10'u al buraya. 180. Buradan x eşittir 180'i 5'e böl 36 dereceymiş. X yerine 36 koyuyorum buraya. 6 çarpı 36 eksi y eşittir 160. Ne yapıyor arkadaşlar burada? 6 kere 6 36. Elde var 3. 180 216 eksi y eşittir 160. İse y açımız 160 çıkar 216'dan 56 derece olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. 8. sorumuz. Yarım kalan doğruları uzat, uzattım, uzattım, uzattım. Şurası karşı durumda nedir arkadaşlar? 180'e tamamlar 20 derecedir. Peki şurada Z kuralı var bakın. Şurası da şuraya eşit. O halde burada 40. X artı 20 derece eşittir 40 dereceden. X'imiz nedir? Hop 20 derece arkadaşlar. 9. sorumuz. Şimdi ben biliyorum. Ben buna x x dersem, şuna da y y dersem sağa bakıyor, bağa bakıyor, sağa bakıyor. O halde x artı y eşittir 130 dereceymiş. Bunu biliyoruz. Peki bu da 1, 2, 3, 4, 5. Beşgen. Beşgen iç açıları toplamı neydi arkadaşlar? 540. Ya da şöyle yapalım isterseniz. Şurada 1, 2, bakın 1, 2, 3, 4 açı oluşmuş. 2x artı 2y artı a artı b neye eşitti? 540 derece arkadaşlar. X artı y 130 ise burası 2x'tir. 2x artı 2y'dir. 2 katı 260'tır. Artı a artı şuradan hemen a eşittir 2b'ymiş. Ben a'yı aradığıma göre b'yi yalnız bırakıyorum. B yerine a bölü 2 yazıyorum. Eşittir 540. Peki buradan payda eşittir 2a. 1a da 3a bölü 2 eşittir. 260 çıkar arkadaşlar. 280. Peki buradan gördüğünüz gibi 3'e bölünmüyor İse A açısı neye eşittir? İçler dışlarla burası ne yapar arkadaşlar? 400 560 bölü 3 derece olarak karşımıza gelir A açısı. Son sorumuz. Arkadaşlar uzatalım. Şimdi bakın sağa bakıyor, bağa bakıyor, sağa bakıyor. O zaman bunu bağa baktıralım. 180 eksi 5x olarak buraya aldım. Sonra dedim ki arkadaş 3x artı 180 eksi 5x eşittir. Sağa bakanların toplamı sola bakanlar 7x. Şunları topladım. Eksi 2x. Karşıya şutladım. Artı 2x'ten 9x eşittir 180. Buradan X eşittir 189'a böl arkadaşlar 20 derece. Peki bana sorduğu BAC şurayı soruyor. Hemen 5 çarpı 20'den şurası 100 derece çıktı. 180'den 100'ü çıkardım arkadaşlar. Burası da 80 derece olarak karşıma çıktı. Evet arkadaşlar, doğruda açılar bu kadar basit. Umarım anlamışsınızdır. Bundan sonra üçgende açılarla aynı seriyi devam ettireceğiz. Lütfen destek olmayı, abone olmayı ihmal etmeyelim. Teşekkürler.